Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kankamın ballığını izleyeceğiz. Ya Brawl Stars oynayacağız. Aa, kankam da şurada zaten. Y S P Pro sen. Vur vur vur.
Asaf gel.
Gelemiyorum. Bak adamın. Aa. Aa. E. İçeri! Videonun içinde bile bağırıyorum ya. Sesi kısmanızı tavsiye ederim. Çünkü şöyle bağıracağım birazdan yüzde yüz. Diye.
Ya oğlum sen misin o ben miyim ya?
Ya! Aa! Size demiştim. <laughs> Arkadaşımla şu anda konuşarak oynuyoruz. Ve or ben buradan bağırıyorum, kardeşi de oradan bağırıyor. Duyuluyor, hatırlıyor.
Geldi yanıma.
Evet. <laughs> Adı da Sare Hanım. Sare Hanım Yağız Paşa. Sare Hanım Yağız Paşa. Sare Hanım Yağız Paşa. Sare Hanım Yağız Paşa.
E gerçekten paşayım ki ya.
Sare Hanım Yağız Paşa. Bak şimdi. Önümün gizline dalacağım arkadaşlar. Sare Hanım Yağız Paşa. Yağız Yağız Paşa. Bedava yük buluyoruz bu arada. Ya adam. Bu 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 doluyor doluyor. Bu bu bu.
Yine bir doldu ben.
<coughs> Abi orada. Onlara ben de güçlüyüm zaten. Aa. Boş yere attım. Kazandım. Bak bak gülüyor. Bak bak uçuyor. Kanka ben sıkıldım biliyor musun?
Kanka.
Biz iki saattir oynuyoruz arkadaşlar. Evet şimdi başladık daha.
E, Asaf, Asaf bir tur ben bir sareyi döveyim.
Döv kanka.
Döndün mü?
Evet gördüm. Senin sayende.
Şöyle şöyle şöyle. Lan vurma kapıya Göktürk. Kapıya vuruyor ya.
Ben senin yüzünden.
Oh gerizekalı. Ananı!
Oğlum bir dakika dayansaydın ya.
Bir dakika mı? Dört dakikalık video olsun kanka. Ben videoyu kapatacağım çünkü. Git yaz. Yaz başka bir bot aç.
Ya oğlum ya kanka ya. Bak sana bir şey söyleyeceğim. Tamam açayım.
De.
Ne açayım, ne istiyorsun?
Savaş topu. Çünkü Kenji'yi seçeceğim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sare'nin kafasını alacağız. Burada yaptık ya.
Tarihin kafasına atlayacağız diyor ya. Deli bu çocuk.
<laughs>
Ah. Gelme. Baz geldi beni öldürdü. Adam da Dynamike öldü.
Oğlum Edgar bizden mi?
Evet.
Ya oğlum ya ne mısın Hasan?
Aaaa! Aaaa! Zor.
Ya Hasan. Ben haberi açmak istiyorum.
Ne yapayım? Bu benim sorunum değil. Ben atacağım o golü. Aynen attı şu anda kanka.
Ya korktum. Ya.
Ya sus lan. Kolaysa sen at. Ah.
Ah, ağzımdan kıllar çıkıyor. Şaka yapıyorum tabii ki de. Bıyığım çıkmış vız vız vız. Ben bıyığımı yerim. Vız vız vız. Gidelim vız vız. Ben atacağım o golü. Ya hayır, atamayacağım. D D P Pro ilk golünü atıyor. Hem de ikinci dakikada. Ben, ben, ben hızlıca gol atarım.
Abi dur temizleyeyim ben sen de bir şey al.
Ah, topu aldım ben.
O ben temizliyorum, sen almıyorsun ki. Al ya. Adam burada bir golü.
Ya ay
Ama o Jack'i, eğer o Jack'i öldürürse bir dolar.
İbrahim, Cristiano Ronaldo İbrahim.
Ya
Dur şimdi.
başlasın kafanıza ya.
Ya abi! Kalenin içine giriyorlar. Küfür edeceğim ya. Ulti boşa gitti şimdi, sıçarım seni kulak.
Keşke burası açılacak yasaklansa, bir daha ateş gelmese, Roblox açılsa. Allah Allah.
Cidden bu. Ya abi sen nereden çıkıyorsun ya? İbrahim. Pardon. İbrahim isimli arkadaşlar. Lütfen çıkmayın kanalımın aboneliğinden. Ah, öleceğim.
Ya oğlum bak ya ben ya.
Abi.
Ya. Ya. Sileceğim ya bunu ya.
Ya oğlum beni de termas ya.
Mezarı çekme yerine onun yerine ölüm daha iyi.
On yıldır bekliyorum ya. Abi gol atamayacağız galiba ya. Haydi lan. Y S P Pro beni bekle.
Adam gittim bağlayıp. Vallahi yüzünden. Şimdi ki bu ben bunlar beni. Abi atlamıştım ya. WhatsApp ya.
Ya bir haftadır bekliyorum ya. Hadi. İbrahim öldükçe atarsınız. Attı bence. Attık bence.
İnşallah ya. Billahi, billahi.
Dedim attık.
Çünkü ben de biler ya. Billahi değer ya.
Sonunda.
İnsan ya atarsan.
Kanka. Haydi bugünlük bu kadar. on dakika olunca kapatacağım.
Ne?
Ensar G S ile bir maç yapar mı?
Kanka biraz daha oynayalım la.
Ne?
Daha saat ne ki? Bir.
Bir dakika. Ensar G S'yi davet et. Piç. Daveti reddetti.
Et et ya.
Ensar arkadaşlarımızdan özür diliyoruz. Ben buradaki Ensar'a küfür ediyorum şu anda. Zort. Yazın ikisi çıkmış. O da iki. Bro. Ben açacağım. Gol.
Aferin Hakan. Te tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler.
Gerçekten yanında yok bu arada.
Ya! Ya oğlum gerizekalı mısınız ya? Sade diyorum ya.
Şimdi olduğunu ki onlar gelene kadar.
Alır. Hadi lan.
Atamayacaklar ki.
Aa! Ya bir şu pişten nefreti.
Ya bak.
Ya!
Kalenin içine girmeyin. Siktiğimin koltuğu tövbe estağfurullah ya. Sen bana küfür ettirme ya.
Hadi lan. Atıyor. Atıyor. Fark atacak. Attı. Kazandık. Dı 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 dı.
Son bir savaş daha Hasan.
Lan. On yedi olmam için bir kupa lazım.
Benim de son şey olmam için koltuğu üç seviyeye getirmek için bir savaş lazım.
Dur kanka görevlerime bakayım.
Ve onu da...
Soygun açmak zorundayım.
He?
Kanka soygun açsana.
Soygun, soygun yok ki.
Soygun soygun.
Kanka sıcak bölge yok. Sıcak bölge var, soygun yok.
Ee, ya. Of. O zaman kanka benim tek hesaplaşma oynamam lazım.
Tek mi? Tamam.
Evet.
Son bir savaş daha kazanıp doyacağım.
Videodan sonra yapacağım.
Ama kapatma. Ama kapatma. Soygun.
Ya hayır. Frank geldi. Frank beni öldürür.
Ama öldürür.
Ya abi hemen bana vuruyorlar.
Ben kızmayacağım bu el. Çünkü az kaldı benim korkmuş şeyde.
Ya oğlum bir git. Ya! Videonun içerisinde yüz on kere bağırmış olabilirim. Hadi oğlum.
Bana.
Kanka benim ultim var. Ve o ultiyi kime kullanacağımı bilmiyorum.
Ya! Ya abi bak atıyor atmıyor.
Ya. İşte bu burası oldu ya bu bende.
Ya gerizekalısı bak. Ya mal mısın bak. Ya!
Ya oğlum ya şu Frank ne ki ya sürekli uçuyor. Yine açmış ya. Girme. Ya oğlum.
Ya!
Çekil.
Videonun içerisinde ikimiz de var. Gel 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 gel. Ku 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 gaga. Ya. Yarim yarim. Ora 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 ora. Badat badat badat. Dur şunu öldüreyim. Hadi.
Ölmez.
Ya! Ya abi Surge'den nefret ediyorum ya. Ya gerizekalı oluyor. Attı mı? Atamadı. Gol! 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 Gol!
Dur, ben onların kalesini büyüleyeyim ya da öldüreyim.
O, ya o.
Yeter ki bir tane gol yedim.
Ebenin.
Benim isteğim o sizde.
Ebenin. Allah Allah ebenin. Kanka ben öne geçeyim, sen bana at, ben de gol atayım. Çünkü arkadayım. Bak.
Olmadı be.
Olmadı be. Her şey ol. Ya abi gerizekalı gibi.
Oy oy.
Ya. Yedik abi. Yüzde doksan dokuz ihtimalle yedik. Sort. Pas pas pas. Geri değil pas. Tamam sen öne geç, ben sana vereceğim.
Dur temizleyeyim şunları. Maalesef.
Lan hadi. Ya adam iki saatte bir ulti atmıyor ya. Ya bir ulti atacak gerizekalı bu. Allah'ın malları ya. Hadi oğlum.
Ya kendine bu iş kötü.
Ya bak.
Bak güçlü bir oyuncu olsa.
Ya!
Ya golü yedik ki bu bulur yüzünden. Ya son dakikada gol yer ya.
Ya bu, bu kadar gerizekalı bir oynayan adam yok.
Ya.
Bak yemin ederim, yemin ederim bu kadar gerizekalı oynayan bir adam yok. Ya Ayşe ya gerizekalı nereye gidiyor? <laughs> Ya siktir git ya. Ya adam burada kalenin dibinde gerizekalı uç. He. Gerizekalı ta nerede? Abi sikeyim.
Ya bu oyun diğeri de daha iyi ya.
Yemin ederim Jesse bile bundan, bundan güzel ya.
Oğlum ölçek daha iyi ya. Yeter ki bu
Abi ben böyle bir şans görmedim ya. Ben böyle bir şans görmedim ya.
Böyle ben böyle bir hile görmedim. Bize ne bu bir savaşçı varsa onlara çok güçlü bir savaşçı geliyor.
Bana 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 hızlı gol atayım bana atsana. Eh attı.
Evet.
Gol. Bak kanka bana at, bana at, bana at.
Öyle açayım ben seni. Neyse sen yaptın ki.
Ya!
Ya
Çek!
içine.
Gol!
Tamam.
Adam rastgele vurdu gol.
Of baba sonra şu krediyi aldım alsam ya.
Ember aldın mı?
Yok çok az kaldı.
Hay senin ben.
Aa inanılmaz çok az kaldı. İnanılmaz. on üç elmas daha ve benim on bir elmasım var.
Ne?
Hayır ya kanka dur bir nereden ben benim bir elmas bulmam lazım.
Bir elmas mı?
Hayır tamam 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 dur tamam. Görevlere bakıyorum. Aferin alıyoruz kanka. Çok az kaldı. Şimdi e, yirmi kanka ama şey.
Ya kanka ben oynamıyorum ya. Bir git ya.